Merhaba sevgili dostlarım, ben Erdemli, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Amazon Prime'ın 7.90 TL'ye Türkiye pazarına girişinden kısaca bahsedeceğiz. Hangi durumlarda bizim işimize yarayabilir, nasıl kullanabiliriz, ne amaçla kullanabiliriz, onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar Amazon'un temel olayı zaten şöyle göstereyim. İndirimli ürünler satın almak, hızlı kargo gibi özellikleri var. Tabi siz bu özellikleri kullanmak istiyorsanız direkt Amazon Prime olmanızı tavsiye ederim. Çok fazla alışveriş yapan biriyseniz, özellikle örnek veriyorum İstanbul'dasınız, günübirlik kargo gerekiyor, günübirlik ihtiyaçlarınız oluyor diyelim. Ya da şöyle düşünebiliriz, yani bir aldığınız bir ürün var, düzenli alıyorsunuz ama depolayacağınız bir alan yok işte. Yani onun gibi şeyler, ne demek istediğimi anlamışsınızdır yani. Ya da durmadan alışveriş yapmanız gerekiyorsa bir burada indirimli de almış oluyorsunuz zaten. Ayrıcalıkları da var. Genel olarak alışveriş kısmını bu şekilde üstün körü geçeceğim. Çünkü bizim amacımızın, yani bizim önem verdiğimiz kısım Amazon'un gaming tarafı, oyun tarafı, Twitch tarafı. Biz daha çok oradan bahsedeceğiz. Kısaca böyle bir alışveriş durumları var. Bir de video kısmı var tabi, o başlı başına bir konu. Şimdilik Netflix'in birazcık daha geri olduğu düşünülüyor içerik konusunda ama zamanla kendini geliştirecektir ve aynı düzeye gelecektir. Özellikle fiyat konusunda çok rekabetçi bir fiyatla girdi biliyorsunuz. Diğer platformlar 15-20 lira gibi civarındayken en düşük paketleri Amazon Prime 7.90 TL'ye bir ekosistem gibi düşünün. Hem alışveriş yapanlar için, hem bir şeyler video izleyenler için, dizi film izleyenler için, hem oyuncular için genel bir kitleye hitap ediyor. Örnek veriyorum, tek bir Amazon Prime hesabıyla bir aile içerisinde baba ve oğul, mesela baba veya kızı aynı anda aynı hesabı kullanabilir yani. Ben öyle düşünüyorum. Ne demek istediğimi anladınız. Hani iki kişi de kullanabilir bir hesabı ailedeki. Bu sayede neredeyse bedava çok düşük bir fiyata çok şeyden faydalanmış olunur diye düşünüyorum. Neyse, biz Twitch kısmına dönelim arkadaşlar. Twitch'te biliyorsunuz yayınlarımız elimizden geldiği kadar devam ediyor. Haftanın 4-5 günü yayın yapmaya çalışıyoruz. YouTube'da da neredeyse her gün video atıyorum. Çoğu zaman her gün, hatta çoğu zaman 2 falan oluyor. O kanalını şöyle kısaca göstermek. Videolar kısmına çok tıklamıyorum. Son attıklarım falan var bir ton. Onlar gözükmesinde şöyle hakkında kısmını bıraktım. En son bu şekilde kalmışız arkadaşlar. Twitch kısmından bahsetmem gerekirse 7.90 TL'ye Prime olduğunuz zaman Prime ganimetlerinden faydalanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Twitch Prime artık Prime Gaming oldu. Bir ismin değişmesinin bir önemi yok. Hepsinin sahibi Amazon. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz oyunlardaki ganimetleri bedava elde ediyorsunuz. Çok bilindik oyunlar var. LoL gibi mesela, Mobile Legends gibi çoğu oyunda Bu şekilde ganimet elde edebiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla ücretsiz oyun da alabiliyorsunuz. Ayda 5 tane olması gerekiyor. Farklı farklı ücretsiz oyun. Şöyle gördüğünüz gibi mesela bir tane ücretsiz oyun burada görüyoruz. Bu da ücretsiz. Ayda 5 tane ücretsiz oyun elde edip oynayabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir rakam. Ayda 5 tane oyun almış oluyorsunuz. Üstüne de bir tane sevdiğiniz yayıncıya abone olabiliyorsunuz. Sevdiğiniz yayıncıyı destekleyebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir özellik. Çok tatlı bir özellik. Çok rekabetçi bir fiyat özellikle. İlk ay ücretli, sonrasında da 7.90 TL. Bu fiyat değişir mi? Değişmez mi? Orasını şimdilik bilemiyoruz ama normal abonelik fiyatını biliyorsunuzdur. Son zamanlarda 38 TL 40 TL civarındaydı bir abonelik alabilmek. Şimdi 38-40 TL'yi düşünün. Bir de 7.90 düşünün. 5'te bir fiyatı diyebiliriz. Bir aya, yani bir aylık fiyata 5 ay abone olabiliyorsunuz ve normal abonelikle Prime aboneliğin Twitch'te hiçbir farkı yok. Cidden hiçbir farkı yok. Diğer aboneler gibi aynı şeyleri yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde sadakat puanı kazanıyorsunuz. Aynı şekilde abone chatinde yazabiliyorsunuz. Aynı şekilde rozetlerinizi alabiliyorsunuz. Aynı şekilde emote atabiliyorsunuz. Hiçbir farkı yok. Kısaca bahsetmem gerekirse. Üstüne bedava oyunlar, istediğiniz kadar izlenecek video, film, altyazıları yavaş yavaş ayarlanıyordur çoğunun. Belki çok fazla rehavet görenleri dublaj bile yapılıyordur yani, ya da hazır dublajları varsa ekleniyordur. Sonrasında alışveriş yapıyorsanız gibi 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 gibi, yani çok büyük bir ekosistem ve büyük kullanabileceğiniz ayrıcalıklar, durumlar var. Ben kısaca notlarıma da bakayım, üstüne değinmediğimiz bir şey var mı? Dediğim gibi oyun ganimetleri zaten başlı başına bir olay. Örnek veriyorum, çok fazla bir LoL oyuncusunuz diyelim. Her ay bir şeyler alıyorsunuz. Efsanevi kapsüller geliyor, şeyler geliyor. Bu yeni bir şey değil bu arada. Yani son 2 yıldır böyle bayağı bir vardı zaten. Özellikle girişiyle fiyatın da bayağı bir düşmesi çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Yani siz hangi yayıncıdan hoşlanıyorsanız, hangi yayıncıda vakit geçiriyorsanız ona abone olabiliyorsunuz. Ama şunu da söyleyeyim. Twitch Prime ile bir hesaptan bir kişiye abone olabiliyorsunuz. Ayda bir kere yani. Ayda bir kere kullanabiliyorsunuz. Üstüne para vererek bile ikinci bir Twitch Prime gibi gidip birine abone olamıyorsunuz. Yani abonelik gibi böyle hadi parasını verdim ben 10 tane Twitch Prime yapacağım olmuyor. 10 tane Twitch Prime hesabı açmanız gerekiyor. Kısaca size bu şekilde bahsetmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendi fikirlerimi, öngörülerimi de anlatmış oldum. Görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu da YouTube'a atalım. Belki birkaç arkadaşa bu Amazon Prime ne ile alakalı olduğu ile ilgili biraz fikir vermiş oluruz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.